Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle birlikte kolay bir hamur kızartması yapacağız. Sadece yoğurt ve kabartma tozu kullanacağız. Buyurun hemen tarife geçelim. Tarifim için ev yapımı bir su bardağı yoğurda ihtiyacım var. Veya hazır almış yoğurdun sulu kısmından da kullanabilirsiniz. bir su bardağı yoğurdun üzerine bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ekledikten sonra üzerine beş altı damla limon sıkıyorum. Kabartma tozunun aktifleşmesini sağlıyorum. Bu şekilde köpürmeler meydana gelecektir. İçerisine arzuya göre bir, bir yemek kaşığı susam da ekleyebilirsiniz. Azar azar un ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Evinizde sütün, yumurtanın olmadığı durumlarda bu tarifi kolayca hazırlayabilirsiniz. Pratik, kolay bir kahvaltılık oluyor. Mutlaka deneyin derim. Azar azar un ekleyerek yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar un kullandım. Miktarı markadan markaya değişecektir. O yüzden kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Spatulayı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Hemen bir servis tabağı dolusu kadar hamur kızartmanız olacak. Dilerseniz miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Hamur kısa sürede toparlanıyor. Bu şekilde yumuşacık, neredeyse ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Hamurum artık hazır. Unladığım tezgah üzerinde bir merdane yardımıyla açıyorum. Hamuru bekletmek yok. Hemen açıp hazırlıyoruz. Çok ince açmanıza da gerek yok. Şimdi sizlere kalınlığını da göstermek istiyorum. Bu şekilde orta kalınlıkta bir hamur yapın. Bir bardak yardımıyla şeklini veriyorum. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Çok ince açarsanız oldukça sert olacaktır. O yüzden orta kalınlıkta açmanızı tavsiye ediyorum. Hamura şeklini verdikten sonra kızgın yağın içerisinde kızartmaya başlayabiliriz. Yağınız sıcak olmalı. Yağın ısındığından emin olun. Daha sonra hamurları içerisine koyun. Çok fazla yağ çekmeyecektir bu sayede. Bütün hamurları tavanın içerisine alalım. Arkalı önlü olacak şekilde kızartma işlemine başlayalım. Evlerimizde sütün, mayanın olmadığı durumlarda veya yumurtanın olmadığı durumlarda bu şekilde yoğurtla çok kısa sürede pratik bir kahvaltılık hazırlayabilirsiniz.
Maya veya bekletme işlemi olmadığı için balon gibi kabaran bir hamur da olmuyor. Ama lezzetli, farklı bir tarif oluyor. Hamurlar kısa sürede kızarıyor. Kağıt havlu serdiğimiz bir servis tabağına kızaranları çıkartalım. Bütün hamurlar bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Gördüğünüz gibi gerçekten de lezzetli, harika oluyorlar. Az malzemeyle yapabileceğimiz en güzel kahvaltılıklardan biri bu diyebilirim. Bir tabak dolusu hamurum artık hazır. Kahvaltılığımı sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık, gayet lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarife bir şans vermenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.